Gençler selam. Yani açıkçası böyle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber müthiş gibi bir giriş yapmayı isterdim ama yok ya.
Bekledim ama senden onu.
Yani biz iki bedbahttan çıkmaz o.
Değil mi?
O çıkmaz.
Enerjiyi sonra düşüreceğiz. Şimdi düşürmeyelim.
<laughs> Dur dur, evet, yüksek başlasın en azından.
Tamam.
Şimdi yeni bir konseptle, hatta ismini de sizinle beraber istişare edip koyacağımız bir konseptle karşınızdayız. Burada bir dişi var, alaylı dişiyi temsilen. Ben de bir erkeğim, alaylı erkeğim. Ee, arka planda da bir tahsilli hanımefendimiz.
Yalnız ben temsilenim, o kendisi birebir alaylı erkek. Ben dişiyi temsil ediyorum sadece, değilim gibi fahriye dişi.
Evet, evet, evet. Arka planda Şeyma Hanım'ımız var. Kendisi tam kadro tahsilidir. Şeyma Hanım, bir ses alabilir miyiz? Hem duyuluyor mu bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Okumuş kadın kendisi.
Evet. Bugün ilişkiler üzere sizinle biraz hasbihal edeceğiz. Daha doğrusu birbirimizle edeceğiz. Sizi de buna dahil edeceğiz.
Aslında sadece ilişkilerle ilgili hasbihal etmeyeceğiz. Biraz resmi moda girdim yanlışlıkla.
Aynen. Aynen. T V sunucusu.
Ben de...
<laughs>
<laughs> Evet sevgili izleyenler, ilişkiler hakkında hasbihal etmeden önce YouTube kanalı hakkında hasbihal edeceğiz. Ben modumu değiştireyim. Hasbihal edeceğiz. O da şununla ilgili YouTube kanalı dediğimiz nokta. İsmi ne olsun? Erdo Yeto. Programın adı ne olsun? Yeto mu olsun? Ne olsun? Senin düşüncelerin ne?
Bence yeter mi? İyi ya.
Değil mi?
Hem de böyle ne oluyor ya tadında, hani böyle interaktif bir şey yazmaya da meylettiriyor insan. Yeter mi?
Aynen.
Yeter, yetmez gibi bir cevap.
Bir de ilişkiler genelden yeter mi ya da yetmez mi artık dedirtiyor ya, bence çok cuk olur.
Evet. Şunu da belirteyim. Ben böyle kısmi de olsa bir dönem muhabirlik yaptım. Kendisi kariyersel manada muhabirlik yaptı. O yüzden konuşmanın seyri biraz sıkıcılığa evrildiği zaman kendisini keseceğim. Hiç imtina etmeyeceğim. Diyeceğim ki uzatma sarışın.
Kes.
Ya o kadar naif bir insan ki bana diyor ki sen sor, sen de cevapla. Ben burada ne yapıyorum dedi neredeyse. <laughs> Yani hani kanal senin falan hesabı yapıyor.
Ben burada neden varım, o da ayrı bir konu.
Hiç öyle bir kompleksin yok.
Maalesef.
Ee, sen de sor, ben de sorayım ama ilk soruyu benim sorasım var. Çünkü bu konudaki kanaatini merak ediyorum.
Lütfen.
Önceki ilişkilerimiz yeni ilişkimizde ne kadar etkilidirler? Onların acılıysa veya mutluysa tesirini yeni ilişkimize ne kadar yansıtırız sence? Veya yansıtır mıyız?
Ben şimdi soruyu duyduğum anda karın ağrısı, titremeyi hissetmekle beraber soruyu izninle şöyle bir revize etmek istiyorum. Müsaadeniz varsa. Önceki ilişkinin yeni ilişkiye ne kadar işte tesir ettiğini konuşmadan önce Erdo. Erdo. <laughs> Erdo.
Erdoğan.
<laughs> E, şunu da konuşabiliriz. Yeni hayatına ne kadar tesir ediyor? Hani ilişki nasıl bitti? Yeni hayatını devam edebiliyor musun? Yaşıyor musun?
Ha.
Yaşayabiliyor musun? Bence o da bir <laughs> ayrı bir konu. Yeni ilişkiye nasıl tesir eder? Aslında bence yeni hayata nasıl tesir eder daha önemli soru. Yeni ilişkiye güven kırıklığı. Ondan sonra hiç kimseye inanmama, hiç kimsenin sevgisine inanmama, arkadaşlarınla kurduğun travmatik bağlar yüzünden daha büyük dost olma falan filan. Tamamen burada <laughs> arkadaki okumuş kadına <laughs> yapıyorum.
Şimdi bir de şöyle bir şey de var. Orada biraz düşüncesizce davrandım. Bilirsiniz bu tam hani böyle karnın ağrıması, midenin bulanması, bir şey yapmayı istememe evresi vardır ya.
Evet.
Ben biraz oradayım. Hanımefendi de orada.
Ben çok...
Dolayısıyla bu, <laughs> Ona sorduğum soruyu aynen bana sorsa ben de kemküm ederdim büyük ihtimalle.
Değil mi? Çünkü bir kere yeni hayattaki ilk etkisi zaten hayata devam edememe.
Soruyu revize edelim biz.
Yani
Hayatının o kadar her alanına nüfuz ediyor ki onsuz olduğunda o boşlukları nasıl dolduracağını veya doldurabilecek misin onu da her şey muallakta kalıyor bir an.
de bazı boşluklar, boşluklar, <laughs> dilim bile böyle sürüşüyor artık.
Böyle boşluk.
Bazı boşluklar doldurulmalı mı? O da ayrı bir soru değil mi? Çünkü o kadar güzel bir boşluk bırakmıştır ki boşluğu bile güzel. Hadi doldur. Hani
Hmm.
Yani ben bir parantez açacağım buraya. Ee, şimdi ilişkilerde her şeyde olduğu gibi aslında her kayıptan sonra olduğu gibi bir yas süreci vardır. İlişkiler bittiğinde de kişiler bunun yasını yaşarlar. Birinin illa ölmesine gerek yok bir yas yaşamak için. İlişkilerin de bir yas süreci var. Siz ikiniz aslında onu yaşıyorsunuz. Ee, yas süreci kişiden kişiye değişir. Kimisi daha sert yaşar, kimisi sonuçlarını daha e, sert tecrübe eder maalesef. Ama yaşanan her şey çok normal. Günün sonunda kabulle beraber şekillenip, biçimlenip devam ediyorsunuz hayatınıza.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
<laughs> hocam benim belim ağrıyor gibi oldu. Doktor gördü ya, dökecek şimdi. Evet.
Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Bu ne kadar sağlıklı onu soracağım. İşe yaradığı oldu çünkü. İlişkim bittikten sonra o yas süreci benim çok ağrıma gidiyor. Ben onu kaldıramıyorum. Dolayısıyla ben o yas sürecini es geçiyorum. Sanki ilişkim hiç yaşanmamış, benim canım da sıkkın değilmiş gibi kaldığım yerden hani son iki senedir veya üç senedir ilişkim ne kadarsa ben bekarmışım ve bekar da devam ediyormuşum gibi yok sayıp efkarlı bir müzik açıldığında o müziği dinlemiyorum. Uyku tutmuyorsa uyumaya azmetmiyorum. Uykudan artık geberecekken kendi kendime uyuyorum hani zaruriyetten. Bir Reels, bir post gördüğüm zaman hızlıca kaydırıyorum eğer bana anımsatıcı herhangi bir şey varsa. Hiçbir şekilde stalk atmıyorum çünkü ben onun varlığından bir haberim gibi davranıyorum. Bu sağlıklı mı?
Bu bir baş etme mekanizması.
Fena.
Bunun sağlıklı olduğu yerler var, sağlıksız olduğu yerler var. Baş etme mekanizmaları bizim hayatımıza işlevsel bir şekilde devam etmemizi sağlar.
Hmm.
Sen zavallı bir adamsın.
E, bu açıdan baktığımızda aslında sağlıksız diyemeyiz. Ama bunun devamlı olması, yani o yası hiç yaşamamak, sonra hiçbir şey yokmuş gibi yepyeni bir ilişkiye başlıyor olmak,
Hı hı.
Yıkıksın.
orada bir sıkıntı var. Yaşanmışlıklar varsa,
Bitmişsin.
uzun bir ilişki ise bu, e, yası tutulur, yola öyle devam edilir. Yani senin yaptığın şey bir baş etme mekanizması. Görmezden gelmek, bastırmak aslında. Ama o bir yerde patlak verir. Yani bugün değilse sonra patlak verir.
Aydınlandı.
Şu ilişkinde değilse iki ilişkin sonra sen iki ilişki öncesindeki kişinin yasını tutuyor olabilirsin bir anda.
Vay.
Değerinde. Eğer buna doğru
Çok kötü, çok sert değil mi şu an?
Tam da şey diyecektim cevap olarak. Ee, yo hani ben bunu yaptım, araya iki ilişki de girdi. Hatta o partnerimle ayrıldıktan bir hafta sonra diğer partnerimle iki yıllık bir ilişkim oldu.
Ah. Oku.
<laughs>
<laughs> Ne olursa okumuş kadar.
Uzatma birader.
Peki bir de o baş etme mekanizmasıysa benimki de muhtemelen baş kesme mekanizması. Ben de o kadar ağır yaşadım ki. Hatta yaşıyorum ki. <laughs> Burayı keselim ama hala.
Evet.
<laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biliyorum. Bunu senle de aslında biz yakın arkadaş olduğumuz için özelimize konuşmuştuk. Bu depresyonu ağır da geçiriyor olabilirsin. Özellikle üst üste kayıpların yaşandığı yerlerde depresyon daha ağır yaşanabiliyor.
Depresyonda mısınız? Evet. Evet.
O yüzden en yakın psikologdan ve psikiyatristten destek alın lütfen.
Kanka beş bin lira ama ya. <laughs> beş bin lira. Beni zorla psikiyatriste götürüyorlar.
Oh.
<laughs> Bir dakika, beş bin lira dediğim psikiyatrist mi?
Psikiyatrist beş bin lira kanka.
Ah be abi.
Ay çok kötü. Benim aşk acısından daha <laughs> kanka beş bin lira. Düşünsene. Seni, beni gerçekten zorla psikiyatriste götürüyorlar.
Gerçekten sponsor olmayı ister idim.
Kabul ederim.
Enişteyi neyse tam burayı da kestik. Burası olmaz, uygun değil.
Kesmeyeceğim. <laughs> Sponsor olmak isterdim kısmını kesip e, devamını siliyoruz ve Erdem bunu sana şantaj olarak kullanıyoruz. Depresyonda hem size beleş psikologluk yapacak bir okumuş kadın arkadaşınız olmalı, hem de beleş psikiyatriste gönderecek influencer arkadaşınız olmalı.
Evet.
Ben güzel yere kapak atmışım. İlişki ilişki tam orada yanlış seçimler yapsak da burada doğru seçimleri yapmışım, onu gördüm. Evet Erdem Bey.
Şimdi bir fikir beyan etmek istiyorum. Gerçi biz aslında soru cevap gidecektik ve fikir fikir fikir.
Ne? Şeyma da bozdu biraz.
Evet.
Evet. Aydınlattı bizi.
Vardır bir bildiği, ne de olsa okumuş kadın.
Oku.
<laughs>
<laughs> İncinmişsin diyor direkt kibarca.
Şimdi bence kadın ilişkiden sonra erkeğin dönmesini istiyorsa <clears throat> gerçekten inanılmaz umarsız davranması lazım. Yani evet, içi içini yiyor olabilir, ne yapıyor çok merak ediyor, nerelerde işte yeni biriyle tanıştı mı kafayı yiyor. Ama bunu hiçbir şekilde erkeğe yansıtmaması gerekiyor.
Hiç umurumda değil. <laughs>
Çünkü <laughs>
Hiç umurumda değil. Ne yapıyoruz?
ya çünkü erkeği geri dönmeye iten mekanizma bence unutulduğunu hissetmek.
Bana ne?
Unutulmadığını ve sevildiğini bilen erkek bu rahatlıkla hiçbir şekilde dönmüyor.
Bazen ama böyle şey, depresyon moduna geri girdim Erdem. Ben gülecektim, eğlenecektim. Ay, hayattayım ben diyecektim ama depresyon moduna geri girdim. Çok saçma değil mi? Erkekler niye böyle? Erkekler kapatılsın moduna da giriyorum aynı anda.
Hı hı.
Niye böyle? Biri seni seviyorsa, sen de onu seviyorsan. Ya dünya dursun şöyle ya. Sen yine oradan devam.
Hmm. Aslında ne biliyor musun? Bu hani en başta da erkek ve kadın arasındaki av avcı ilişkisi vardır ya. Hani e, av olan kadın ulaşılası kişidir.
Çok saçma.
Bir sürü avcı vardır. Onu bir tanesi alır. Şimdi burada da aslında ilişki bittikten sonra da bence o sıfatlar değişmiyor. Yani avının kaçabileceğine olan inancı avcıyı çok tedirgin ediyor ve tekrar peşinden gitmeye başlıyor.
Yeni av bulmadıysa.
Arkadaşlar, ilişkilerde av avcı ilişkisi kuruyor olmak sağlıklı değil.
<laughs> Değil mi? Değildir. <laughs>
Bir şey yok. Bu sağlıklı değil gerçekten.
Evet, yani zaten o yüzden tahsilli.
Bence de bu arada. Ben de asla makul bulmuyorum.
Bağlanma stillerimizle ilgili bir şey aslında. Şimdi kaçıngan bağlanan birisiysen birinin seni unutuyor olması çok tedirgin eder ve gitmesin diye eteklerine yapışırsın tabiri caizse.
Hmm.
Ama bu sağlıklı bir şey değil.
Hı hı.
Yani zaten önce bence bir insan ilişki yaşamadan önce bir bağlanma stillerini de göz önüne alıp bir şey yapması
Hmm.
Test mi
lazım,
Değil mi?
yapak?
iyileştirmesi lazım.
Değerlendirmesi lazım.
Evet, bence.
Doğru.
Şemalarını önce öğreniyoruz.
Yok, şemayla ilgisi yok bunun.
Şemalarını falan.
Bağlanma.
Ben bildiğim her şeyi söyledim <laughs> artık hangisiyle ilgiliyse.
Mesela onun erkek versiyonunda da bence erkeğin kesinlikle deli gibi peşinden koşturması gerekiyor. Yani kadını geri istiyorsa erkeğin unutmuş gibi yapması işe yaramıyor bence. Uğraşması lazım. Kapısına gitmesi, çiçek götürmesi, ateş yakması, evinden alması, hani gerekirse ne bileyim abisiyle, ablasıyla kavga etmesi, aynen hani aksiyon alması lazım bence erkeğin.
Gelmesi. Bir beyaz lale. Değil mi? Yeter.
Beyaz lale ayrılık değil mi ya?
Gül değil mi ayrılık? Demişti. Burayı keseceğim tabii. İkisini de göndermedi. Hala umut var. <laughs>
<laughs> Gül gelmediyse kesin seviyor kanka.
Hala umut var. Evet. Hala beyaz gül. Kesin aşık bana. Kesin hala beni bekliyor.
İlişkilerde güç dengesi. Kim daha fazla veriyor, kim daha fazla alıyor?
Kim daha fazla veriyor? Ama bu bir ilişkimiz yok ki şu an Erdem ortada.
Benim var. Ya daha doğrusu bu konu hakkında diyeceğim bir şey var.
Ha. Bir an dedim ki ne oluyor?
Bence
Yani dramadın, hani dramadaydın, acı yaşıyordun falan.
bence en başta kesinlikle erkeğin daha fazla vermesi lazım.
Erkek mi vermeli?
Evet, ilişkinin en başında. İlişkinin ortalığında da belki böyle olabilir bu. Bu arada bu dediğimi yanlış anlamayın. Yani şöyle olacak. Erkek veriyor, veriyor, devamlı veriyor ama erkeğin kazandığı hiçbir şey yok gibi bir kanaate buradan varmayın.
Ama artık kızlar erkeklerin böyle sürekli verici olan erkeklerin gel- geldiğini gördüğünde bir korkup kaçıyor. Çünkü biz şu kavramın idrakına vardık. Hocam love bombing, bombing midir, bombing midir?
Love bombing mi diyeceksin?
Love bombing dediğimiz şeyin artık hepimiz idrakındayız ve çok mu ilgili davranıyor? Korkutucu gelir bana. Ya şu saatten sonra biri benimle çok ilgilenirse ben kaçarım. Çünkü benimle çok ilgilenildi.
Ama biraz da o çok ilgilenmekten kasıt hani arz talep de ya. Hani istemeyen kıza da zorla ilgi vermezsin. Ama seven kadın da genelde ilgi ister.
Hı.
Çok da ister. Yani ben iki tarafın da birbirini sevdiğini varsayıyorum bu örneği verirken.
Tamam. İnsanlar zaten birlikteyken seviyor. Love bombing'ini de yapıyor, her şeyi de veriyor.
Yani sevdiği
Sonra da gidiyor.
İlişki öyle bir şey Zümrüt, başlar ve biter. Yani
Evlenenler nasıl evleniyor kardeşim? <laughs> Bir de şu...
<laughs> onlar da ölüyor bitiyor. <laughs>
evlenip otuz yıl sonra boşananlar da var. Yani bu bir gerçek, keşke olmasa ama oluyor.
Tamam. Boşanmayan da var. Tamam evet bu, bu gerçeklerden biri. Bu bir gerçek değil bence. Bu gerçeklerden biri. Yani o yüzden sadece bu bir taneyi niye öne alıyoruz?
İlişkinin içinde çok yoğun sevgi gösterisinin olması onun bitmeyeceği anlamına gelmiyor işte.
Biteceği anlamına geliyor.
Hayır, biteceği anlamına da gelmiyor.
Biteceği anlamına okumamış bu, kandırmış bizi.
Hayır, gelmiyor.
Peki ne sağlıklı olan? Kim daha çok vermeli?
Hiç kimse.
Tamam.
Yani daha çok daha az diye
Hmm.
Sustum.
bir şey yok. Aksine her iki tarafın da ilişkiye her anlamda verip alıyor olması gerekiyor birbirine. Yani sağlıklı olan şey o. Sadece bir tarafın daha fazla fedakarlık yaptığı yerde bir yerden sonra çatırdama başlar zaten.
Peki bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu alma verme dengesinde tabii ki denge lazım ama benim kanaatimde alınan ve verilen şeyler cinsiyetlerde farklı. Mecazen.
Bu farklılıklar ne kadar ortak, ne kadar farklı bunu merak ediyorum ben.
Farklılıklar tabii ki de var. Yani şöyle düşünün, bir beyni aldığınızda ve o beynin her noktasını incelediğinizde o beynin bir kadına mı bir erkeğe mi ait olduğu anlaşılıyor mesela. Kadın beyni ve erkek beyni gerçekten farklı işliyor. O yüzden ilişkilerde de alınan ve verilen şeyler farklılık gösteriyor. Yani bunu seksist bir yerden söylemiyorum, cinsiyetçi bir yerden konuşmuyorum bununla ilgili. Ama bu bizim doğamızda var olan, fıtratımızda var olan bir şey zaten.
Psikoloji bunu diyen biri hakkında ne düşünüyor? Erkek dışarı çıkacak, tabiri caizse rızkını arayacak, çalışacak, evine ekmek getirecek, kadın da evi çekip çevirecek.
Yok, yani şöyle, ee...
<laughs> Yok, bu benim kanaatim olarak söylemedim. <laughs>
bunu nasıl anlatabilirim? Şöyle, bu bizim e, ilkel tarafımız.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel anlattın bu arada tek kelimeyle.
Şimdi ilkel tarafımız bunu söylüyor. Şimdi çok geçmişe, yüzyıllar öncesine, ilk insanlığa, işte evrime inanıyorsak evrime baktığımız zaman, şimdi kadın fıtraten erkekten evet daha farklı zaten. Gerçi avcı olan kadınlar da vardı mutlaka ama genellikle erkeklerin üzerine düşen bir görevdi. Ama günümüz dünyasında böyle değil.
Orada bile feminizm yaptı, görüyor musun? Avcı olan kadınlar da vardır. Vardır gülüm.
Avcı olan kadın kim vardı taş devrinde Allah aşkına
Ya
Taş
ya?
vardır illa.
devrinde yaşasak ben avcı olurdum muhtemelen.
Hayatta yoktu ya.
Neyse.
Ben de senin yanındaki toplayıcı olurdum aşkım. Yanından ayrılmazdım ama asla avcı olamazdım.
Ee, konuyu dağıtma. Bir şey söyleyecektim, unuttum.
Okumuş kadın kız.
Şu anda bir erkeğin e, bir ormanlık alana gidip av yapmasına gerek yok akşam yemek yememiz için. Yani gidip marketten, yani fabrikada üretilmiş olan yiyecekleri, hazırlanmış olan yiyecekleri alıp evde pişirebiliyoruz.
Aynen öyle.
Bunu hem erkek yapabiliyor hem kadın yapabiliyor.
Hı hı.
Yani şu anda görev ayrımı geçmişte olduğu kadar belirgin değil. Bundan otuz yıl öncesine göre bile belirgin.
Hı hı. Şu an görev ayrımı ne yani sence?
Görev ayrımı her ilişkiye, her insana göre değişir. Şimdi bir insanın kendini ne kadar geliştirdiğine, ne kadar modern dünyaya ayak, e, pardon, ne kadar modern dünyaya ayak
Değişken yani.
Adapte olun.
Hı hı.
uydurduğuna bağlı aslında. Eğer tam olarak uydurduysa her şey hem erkek için hem kadın için bence.
Şimdi Erdem, sen zaten işte orada ne dedik?
Ben buna hiç katılmıyorum ya. Gram katılmıyorum. Ya mesela şöyle diyeceğim.
Okumuş kadın dediği daha önemli.
Ben buna katılmıyorum, daha yumuşak katılmıyorum ama biraz münazara tadında alacağım bunu ve bir maske takıp bir soru sormak istiyorum veya bir cevap vermek istiyorum. Altın orana göre ortalama güzellikte kabul edilecek bir hanımefendinin çalışma ortamında günlük olarak ona en az dört, en az beş erkeğin yazdığı, yürüdüğü veya onunla uğraştığı bir şey değil mi?
Öyle sanıyorlar ama hiç kimse de yazmıyor. Güzel kızlara kimse yazmaz kanka.
Gayet de yazıyor Zümrüt, hiç de yalan söyleme.
Bu yazmıyor.
Kesinlikle yazıyordur. Ya beraber gittik muhabirliğe. Hani ben sana yürüyen kaç kere gördüm, hiç konuşma.
Ha.
Var yani.
Ben yazmak deyince ben direkt Instagram'dan falan yazmak <laughs> algıladım kanka.
Hayır, yazmak değil, yazılmak yani.
Hı.
Ancak bu multi yakışıklı bir erkeğe aynı dürtüyü kadın hani göstermiyor. Çünkü aynı benim dediğim av avcı dengesinden ötürü. Hani bir kadın alenen yürümez.
Burada bir tık bazı kadınlarda haklısın.
Genelde
Ya yürüyen kadınlar da var ama kadınlar daha çekingen kalabiliyor bunu.
ya tabii ki var. Tabii ki var.
Evet.
Ama hani benim için istisnalar kaideyi bozmuyor.
Kadın yürümekten ziyade yürümesi için dürter.
Hı, evet.
O var. O da aslında teknik olarak yürümek. Yani aslında yine aynı şeyi yapıyoruz. Farklı bir e, taktikle yapıyoruz demek.
Yani aldatma literatüründe erkek mail eder, kadın mail ettirir bence.
Hemen buna okumuş kadın olarak bir yorum yapar mısın? Yani burada çok kabaca şunu söyledi. Okumuş adam gibi yumuşatarak söyledi ama dişi köpek kuyruk sallar, erkek köpek gider mantığına giriyor bu.
Yok, bunu söylemiyorum. Şu anda hani aldatmayı yok.
Kelimeyi değiştirip.
Aldatmayı e, müstehak kılan bir şey de söylemiyorum ben.
Hı.
Sadece diyorum ki aldatmak isteyen erkekle aldatmak isteyen kadının aldatmak için aldığı aksiyon farklıdır. Aldatmak aynıdır diyorum.
Aynen. Böyle deyince mantıklı geldi.
Evet.
<laughs> Tamam, şu an ikinci de anladım.
<laughs>
Artık toparlayalım. Ay, şey oldum kız. Artık toparlayalım oldum öyle.
Ya değil mi? <laughs>
Eski günler modon.
O zaman son bir konuyla artık toparlayalım, kapanışı yapalım. İlişkide karşı taraftan beklenti adına neyi beklemek mantıklıdır, neyi beklemek mantıksızdır?
Ben
Yani onun filtreleri, sınırları nedir? Bunu bir istişare edelim.
direkt ben yorumumu söyleyeyim mi? Evet, şu çok önemli. İşte çiçek, çikolata, güller, böcekler, o güzel, mutlu, mesut anlar falan, kırlarda koşmak çok önemli, çok tatlı. Hayatı renklendiriyor, ilişkiyi değil sadece. Ama ve lakin yani şu aklımla bugün bu zümrüt olarak şunu söyleyebilirim. Ben işte mezarlıktan da çiçek toplarım, hani o kadara da okey yani. O, sokaktan toplarım, kendime çiçek alırımı bile geçtim. Mezarlıktan bile kendime bir tane beğenir çiçek alır, kulağımın arkasına takarım falan. Bana çiçek almasın. Bana işte çikolatayla gelmesin, sürprizler yapmasın, doğum günümü bile kutlamasın gerekirse. Ama ben arkama baktığımda arkamda olduğunu görebileyim. Evet, beni düşünsün ama bunu bir eylemle değil, hep arkamda olarak gösterebilsin. Yani artık hiçbir şeye gerek olmadığını, her şeyin böyle işte süs olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Her şey süs. Tek bir gerçek var. İşte şöyle, ya ben düştüm, hani hastayım. Nerede? Burada mı? Ya da işte çok kötü bir an var, bir sınav var ilişkisel olarak ya da hayatımızda. O burada mı? Ay.
Aslında bu mental şey ama Zümrüt.
<laughs> Bence önemli.
Yani hani şey mantalitesi vardır ya, ilişki ayrılınca bitmez, araya biri girince biter.
Bence iliş evet ama o araya biri girinceyi bence hep ilk zihnimizde canlanan şey yanlış. İşte araya Erdem sevgilisi var. İlişkisi araya işte X, Y, Z kız girince bitmez. Sadece kız girmez araya. Bazen araya senin e, başka bağlılıkların da girebilir. Başka bağımlılıkların, başka mecburiyetlerin. O yüzden hayatına birini alıyorken işte şunu düşünmen lazım. Ya da birini aldıktan sonra net bir evreye taşıyorken o ilişkiyi, başka bütün her şeyden sıyırıp onu savunabilir miyim? Onun arkasında durabilir miyim? Çünkü bence işte adamlık budur diye böyle bir seksist yaklaşmayacağım, cinsiyetçi yaklaşım yapmayacağım. Adamlık da budur, kadınlık da budur. Hani sev, sevmek budur aslında.
Harbilik budur. Evet.
Sevgiyi hak etmek de budur. Yani benim düşüncem bu.
Güzel düşünce. Bunu ben de tasdikliyorum bu arada.
Attın mı imzanı altına?
Hani gerçekten sevdiğin kişinin arkasında duracaksın.
<laughs> Evet.
Kim olursa olsun. Güzel.
Sence?
Ee, bence, bence hani sanki senin dediğinin biraz zıttıymış gibi bir argüman da olacak ama aslında değil, aynısını açıklarım. Partnerlerin birbirlerine koşulsuz şartsız her zaman yanında olacaklarını söylemeleri bence realist değil.
Evet, değilmiş.
Gerçekten değil.
Değilmiş.
Yani çünkü bazı senaryolar var, bazı aksiyonlar var, yaşanmaması, alınmaması gereken. Onlar olduğu takdirde ilişki bitiyor. Ve karşı taraf evet ben senin koşulsuz şartsız yanındayım ama şunu yaparsan bak giderim, böyle olursa hadi selametle demiyor. Sadece ilk cümleyi söylüyor, kalanını muallakta bırakıyor. Ta ki siz yaşayana kadar, yaşayınca zaten ayrıldığınızdan öğreniyorsunuz.
Hı hı. Evet. Ay bir de hani Şeyma şey dedi ya işte.
Ah be abi ya.
<laughs> Benim buram, buram da şöyle şu an. Şunu düşünüyorum. Bazen birinden ayrılıyorken fiilen değil ama tıpkı fiilen gibi karşındakinden ayrılıyorken onu bir yerde öldürüyorsun. Bir yerde öldürüyorsun. Şöyle öldürüyorsun. Düşünsene mesela biri öldü ya, artık onunla ilgili haber alamıyorsun.
<laughs>
Devam et.
Ama ilişki ve bitmesi böyle bir şey ya zaten. Hani her tabii ki de e, bitip arkadaş olarak da devam edilen ilişkiler de var mutlaka ama birçoğu böyle olmuyor. Sen güvenin çok sarsıldığı için hani her şey, hiçbir şey olmasaydı da sadece arkamda dursaydı gibi bir yerden söylüyorsun aslında bu söylediğini. Anlıyorum ne demek istediğini. Evet, çok önemli bir şey ama Erdem senin söylediğini çok önemsiyorum. Koşulsuz sevgi, koşulsuz güven. Bu ikisi gerçekten ilişki için bence en önemli şeyler. Yani her şey bir şekilde.
Yani bu olmalı mı? Olabilir mi? Realist mi olması bunun?
Seninki daha makuldür bence.
Şimdi sağlıklı olan şey zaten sevginin, kabulün koşulsuz olmasıdır.
Hı.
Ama sağlıklı olan şey, hani hangimizin ebeveynleri bizi koşulsuz sevgiyle, koşulsuz güvenle büyüttü tartışılır. Ama bunlar tabii ki de e, yaş alıyoruz, arkadaşlarımız oluyor.
Bir şey değil mi? O zaman
Hani ailemiz dışında seçtiğimiz bir ailemiz, arkadaşlarımız da oluyor. Bunları biz onlarla onarabiliriz.
şöyle bir soru çıktı direkt zihnimden. Hani şimdi işte geçmiş ilişkinin hayatta izleri diye böyle revize ettik ya soruyu.
Hı hı.
Şeyma daha da bir adım arkaya götürdü soruyu. Ailenin ilişkiye izi, ailenin hayata izi. Bence bir sonrakinde de
Tam olarak biz aslında onun özetini yaşıyoruz. Yani ailemizle kurduğumuz bağlantıyı e, ilerliyoruz işte öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla ve sonra ilişkilerimizde, belki evliliklerimizde yeniden yeniden dönüştürerek yaşıyoruz. Önemli olan yolda bunları fark edip iyileştirerek e, sağlıklı ilişkiler kurmamız.
Hı.
Peki Şeyma, kurduğun aile mi, kurduğun aile mi, doğduğun aile mi?
Ne güzel anlatıyor benim arkadaşım. Kurduğun aile.
Kurduğun aile.
Güzel.
Tartışmasız kurduğun aile.
Evet. Doğduğun ailede de şansın vardır belki ya da yoktur. Herkese değişir ama.
Ya ben hangisi daha çok önemsenmeli açısından sordum.
Kurduğun aile.
Bence de kesinlikle.
Evet. Erdo, yeter mi?
Hı. Bu arada şunu da, <clears throat> şunu da söylemek istiyorum.
<laughs> Çok güzel yeter olmadı mı?
Bak bu benim için de gerçekten gönül yarası olan bir konu.
Hı hı.
Ee, senin baban. <laughs> Nasıl bir giriş ya?
<laughs> Şeyma'nın babası o sırada. Nasılsınız? Hoş geldin.
Hayır ben hayır.
<laughs> Çok kibar bir beyefendi.
Hayır, Şeyma olsa izah edeceğim bir kişi var.
Sevgiler.
Ben kameraya bakarak söyledim onu.
<laughs>
Babanız, babanızın e, annenizle olan iletişimi esas değil mi? Hayatındaki en önemli, en öncelikli insan ve kadın ve dişi.
Hmm.
Anneniz değil mi? Değilse valla bakın anneniz ne kadar memnun hayatından. Biz yavaştan kapanışa.
Tamam. Öncelikle programın adı şimdilik Yeter mi? Sizce ne yeter mi mi? Onu da konuşuruz.
Evet, şimdilik ismimiz yeter mi? Bakarız.
Evet.
Revizeye açık, istişare ederiz yorumlarda.
Evet.
Ee, yani bu kadardı. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yeni bir konseptin ilk videosuydu. Sürçülisanımız mesela bunun gibi. <laughs>
<laughs> Değil mi? Sürçülisan ettiysek <laughs> affola. Tamam.
Affola. Ee, yani biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Eğlendik mi? Ben beş kere ağladım, altı kere çektim.
<laughs> Yani bizde var ama o acının hazzı.
<laughs> Ne eğlenmesi?
Teşekkür ederiz vaktiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki videoda tabii ki. İyi akşamlar efendim. Esen kalın.
İyi akşamlar.